Herkese merhaba. Merhaba. <laughs> Yine daha önceki haftalardan tanımış olduğunuz, artık e, iyice aşina olduğunuz, belki kanalımdaki bütün videoları izlediğiniz, öyle düşünüyorum. <laughs> Gülşan'la, yani Şiron Burç'la beraberiz. E, Gülşan'cığım bize bugün çok güzel sırlar verecek. Ne anlatacaksın?
Evet, haftanın günlerini anlatacağım. Bildiğiniz gibi e, haftada yedi gün var. Klasik astrolojide de yedi tane gezegen var. Ve bu gezegenlerin hepsi bir günü yönetiyor.
Ve pazartesi günü hangi renkleri kullanmamız bizi nasıl etkileyecek?
E, hı hı.
Yani iyi etkilemesi için ya da günümüzün güzel geçmesi için sanırım, değil mi?
Evet, evet.
Bunların hepsinin bir amacı var ve hepsi aslında o günü iyi geçirmek.
Hı hı. Tabii ki. Mesela pazartesi günleri ay günüdür. Duygular ön plandadır. O yüzden pazartesileri hep pazartesi sendromu yaşarız. Çünkü o gün evde ve sevdiklerimizle vakit geçirmek isteriz.
Ve pazardan sonra gelen gün olduğu için de nefret ederiz.
Evet. <laughs> Ama eğer e, mor ve beyaz tonlarda bir makyaj yaparsak,
Mor, yani en sevdiğim renklerden bir tanesi.
evet,
Ha, bu palet mesela güzel. Devam etsen ben de adına bakıyorum.
ben de çok beğendim. Hem yaratıcılığımızı arttırır hem enerjimizi arttırır.
Lila Sherry, e, L'Oreal Paris'in. L'Oreal Paris'in bu dörtlü paletleri olmasa ben bu videoları nasıl bitirecekmişim bilmiyorum gerçekten. E, Lila Sherry E yedi numarası.
Bu arada tabii aksesuar da kullanabilirler bu renklerde. Ama makyaj olursa bu tonlar kendilerini çok daha iyi hissedeceklerdir diye düşünüyorum.
Çünkü daha böyle güzelleşmeye çalışıyoruz.
Evet, evet.
E, makyajı sevenler makyajla, makyaj sevmeyenler takılarla ya da aksesuarlarla bunları tamamlayabilirler.
Hı hı. Evet.
Mesela iki tane şey farklı alternatif olsun diye ama aslında ikisinin de ortak rengi pembe.
Evet, pembe.
Pembe ruj.
Evet, pazartesi günleri. Mor bir far. Göz pınarlarınızı aydınlatabilirsiniz mesela. Çok anlarım ya ben burada uzmanı varken.
<laughs> Şu renkle, şu beyaz bej renkle mesela lilayı sürünüz, içleri de aydınlatabilirsiniz.
Ee, <laughs>
Zaten e, çok enerjik ve canlı gözükeceksiniz. Aynaya baktığınızda da kendiniz nasıl görünüyorsunuz o moda giriyorsunuz, onu söyleyeyim gerçekten.
Hı hı. Evet.
Bu da böyle Maybelline'in yine pembe gloss'u. Belki bunu sürüp üzerine onu sürebilirsiniz, karıştırabilirsiniz. Salı günü e, hangi e, gezegen şey yapıyor, etkiliyor bizi?
Salı günü Mars günüdür. Çaba, şehvet, e, <laughs> asabiyet ön plandadır.
Oo.
O gün enerjimizi yükseltmek ve daha sakin olabilmek için, tuttuğumuzu kopartacak çalışma hırsına da sahip olabilmek için kırmızıyı tercih edeceğiz.
Aslında duyguların hepsinin güçlü olduğu yani.
Evet, evet.
<laughs> Kırmızı. Rimmel London'ın bu, ben hemen bir kırmızı ruj, oje buldum oradan. Ee, ojesi. Ee, mesela bu yine mercan, ne tonları demiştin sen buna?
Ee, kızıl bakır,
Kızıl bakır tonları. Mesela şu, e, bu mercan, e, bakır, e, kestane diyeceğim.
şeftali.
Bu da mesela bakır tonlarında, pastelin beş numaralı bakır ve altın tonlarında. Burada tam e, aynı renkleri bulamasak da kızıl bakır tonları e, ve hafif fuşyamsı bir Allık. Tabii fuşya allık sürüyorsanız kırmızı ruj sürmeyin. Hani öyle. Onları artık sizin makyaj bilginize, onu makyaj bilginize bırakıyorum.
<laughs> Kırmızıya yakın ne varsa herkes böyle. <laughs>
Onlar için de benim videolarımı, geçmiş videolarımı izleyebilirsiniz.
Salı günleri herkes e, haydi gibi geziyormuş <laughs> sokaklarda.
Fuşya allık ve kırmızı kırmızı dedi, kırmızı ruj.
<laughs> Evet, tırnaklar falan.
<laughs> Öyle değil. Onun uyumunu siz kendiniz ayarlıyorsunuz. E, çarşamba günü hangi gezegen bize çakıyor?
<laughs> Çarşamba günü çakmıyor çünkü Merkür günü.
<laughs>
E, artık biraz daha rahatlıyoruz.
Oh.
İletişim ön planda. Satış, reklamcılık, görüşmeler, e, iş görüşmeleri ön planda.
Evet, harika. İş anlaşmaları.
Rengimiz de sarı.
Sarı. Mesela burada e, harika bir güneş gibi palet. Arada griler var, onları görmeyin siz. E, Makeup M U A, Makeup Akademi'nin Going, Going for Gold Eyeshadow. on, on renk var ama çoğu altın rengi. Yani güneşin renkleri hepsi çok güzel değil mi? Güzel bir renk.
Evet.
Mesela bu Flormar'ın e, F sıfır yedi numaralı yine simli ojesi. Normal tek renk altın veya sarının bütün tonları, civciv sarısı, işte hardal sarısı kullanabilirsiniz.
Evet.
Zaten yaz şu an tam zamanı. Ee, ve Perşembe günü, günümüz güzel geçsin diye ne yapacağız?
Perşembe günü de talih gezegeni Jüpiter'in günü.
Oo, o zaman masmavi olacağız.
Evet.
Masmavi olacağız. Perşembe e, Jüpiter dedin değil mi?
Evet.
Şşt, o zaman hemen bunları sürüyoruz. Sonra gidiyoruz piyangoya. <laughs> Loto oynuyoruz.
Evet, evet.
Mavi, mavi tonları ve dolayısıyla mavi de bir kalem.
Evet.
İkisini beraber değil ama hani hangisini siz seviyorsanız ya da dediği gibi sevmiyorsanız makyaj yapmayı oje olabilir ya da takı olabilir.
Hangisini isterseniz. Takı olabilir. Yeter ki bir yerinizde mavi olsun. O gün enerjinizi yükseltecek.
Mavi taşıyın. Mavi taşıyın. Ama iş yerinde ma- ben mavi ruj sürerim ama siz süremezsiniz.
Evet.
O yüzden de <laughs> kalem ya da takı. Şimdi e, cuma en sevdiğim, yeşil, her şeyde sevdiğim yeşiller çıktı karşıma.
Tabii ki sevgi ve aşk gezegeni ve sevginin rengi olan yeşil tabii ki de Venüs'ün günü.
Çok güzel. E, bu Maybelline yine Maybelline New York'un beş Forest Drama tam böyle doğal, çok böyle ne abartılı ne şey, harika bir açılmayan bantlı çünkü <laughs> yeşil tonlarında.
Çok güzelmiş renkleri.
E, Benefit'in çok severek kullandığım, mesela sadece bunu sürebilirsiniz. Hocam sökeyim, kanal için kapatmışım. Catherine Arley iki yüz yedi numaralı rengi böyle gözlerinizin içerisine sürdüğünüzde çok yeşil yeşil de durmuyor ama böyle harika bir renk veriyor gözünüzün içine. Şimdi hafta sonu geldi. Hafta sonunda bari bizi bir şeyler güzel etkilesin.
Aslında cumartesi günü Satürn günü. Sen de dikkat ettin mi? Genelde cuma günü çok neşeliyizdir ama cumartesi böyle bir sıkılır, hani plansız falan olduğumuzu düşünürüz. Engellenmiş hissederiz kendimizi.
Ay ben hep öyleyim.
Çünkü Satürn günüdür.
<laughs> Hafta sonları, cumartesileri özellikle hep öyleyim. Bir de böyle hiç planlamadan gelir. Bir şekilde çabucak yani böyle ay hafta sonu gelmez gelmez en son ay cumartesi geldi, hiçbir şey de planlayamadık.
Evet. Ve hiçbir şey aynen.
<laughs>
Çünkü Satürn günüdür. O günde lacivert, daha koyu tonlar E, bizi hedeflerimize odaklayacaktır.
Mesela bu yine e, mavi L'Oreal Paris'in o mavi paletindeki lacivert. İki tane koyu rengi var. E, E sekiz numarasında. Burada da mesela P üç numarasında da şurada çok güzel koyu iki tane e, mavi var. Lacivert. Lacivert sürüyoruz. E, gözümüze sürebiliriz mesela. O zaman dudaklarımızda da nude tonlarında bir şey kullanacağız. E, yine hafif yanaklara belki çok açık şeftali tonlarında veya hafif toprak, mesela şurada bir L'Oreal'in şu rengi mesela olabilir. üç yüz kırk numarası ya da takı
Evet, ya da takı.
ya da lacivert ruj. Hepinizi baştan çıkaracağım.
Evet.
<laughs> Sonra parmakla gösterecekler ama moda moda alışın. Pazar günü turuncu, böyle rengarenk capcanlı bir şey değil mi? İki, iki tane turuncu var.
Pazar günü çünkü artık güneş günü, güncellenme günü.
Bakın hem turuncu ruj.
Pazar günü daha çok böyle kişisel bakımımıza özen gösterirsek, işte maskeler vesaire, haftaya resetlenmiş olarak daha zinde bir şekilde başlayabiliriz. Tabii bir de turuncu renkler kullanıyoruz.
Şimdi e, turuncu ruj herkese gitmeyebilir diye e, ben özellikle, bende var birkaç tane ama e, Dotson'ın e, Pure Red'ini seçtim. Çok böyle güzel nar çiçeğine yakın, turuncuya yakın bir kırmızı aslında bu. Ama aslında böyle güneş kırmızısı gibi çok güzel bir rengi var. E, ve pastelin bu seksen altı numaralı ojesini seçtim bunun için. Pazar günü de turuncu. Özellikle yani yaz şu anda hani kıyafetlerinizde de, tişörtlerinizde, pantolonlarınızda çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz.
Evet. Evet, her şeyde.
Var mı ilave edeceğim bunlara? E,
Hafta geneli bu şekilde. Eğer bunları her gün yaparsak gerçekten kendimizi çok iyi hissedeceğiz. Enerjimiz, verimliliğimiz artacak ve bunlar gibi.
güvenimiz artacak kendimize güvenimiz.
Evet, güvenimiz artacak.
E, renkleri mutlaka not alın. Yanınızda ajandanızın, cep telefonunuzun bir kenarında dursun. En, yani makyaj olmadı bir takı, bir şey e, yanınızda bulundurun. E, çok teşekkür ederim Gülşen'cığım kanalıma konuk olduğun için.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık, muhteşem. Bilmediğim şeyler öğrendim. Ben de artık böyle şey yapıyorum. E, yani hani yeni bir şeyler öğrenmek istiyorum ama hani bu kısır döngü, sürekli aynı trendler dönüyor falan.
Hı hı.
E, çok faydalı bilgiler öğrendim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Senin de.
Bundan çok çok daha fazlasını öğrenmek için Gülşan'ın kanalına Şiron Burç'a abone olmayı unutmayın. Onun da linki burada ve Instagram hesapları vesaire hepsi Şiron Burç olarak zaten ulaşabilirsiniz.
Hı hı. Hepsi Şiron Burç.
Haftalık burç yorumlarını da kendisinin kanalından takip edebilirsiniz. Yeniden görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.